Sen sahip olduğum en iyi arkadaşsın.
Ee, babacığım seni çok seviyorum. Ayrıca bana birazcık olsa bile futbol oynamayı öğrettiğin için sana teşekkür ederim. Babalar Günü kutluyorum.
Babamla top, top oynamayı çok seviyorum. Baba, e, bana oyun oynamayı öğrettiğin için ve bana hep özen ve sevgi verdiğin için teşekkür ederim. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Bana öğrettiğin şeyler için de çok mutluyum. Seni çok seviyorum. Bay bay. Seni çok seviyorum babacığım. Babalar Günü kutlu olsun.
Seni sevdiğimi unutma baba. Ee, babalar Günün kutlu olsun.
Babalar Günün kutlu olsun baba.
Babacığım, iyi ki senin gibi babaya sahibim.
İyi ki varsın babacığım. Seni çok seviyorum. Babalar Günün kutlu olsun. Seninle oyun oynamaya bayılıyorum baba. İyi ki varsın. Baba, seninle oynamayı çok seviyorum. Lütfen beni yazın güzel bir denize götür. Babamla gezmeyi çok seviyorum. Babamla Galatasaray maçına gitmeyi çok seviyorum.